Estaizu billah, bismillah. وَالَّذ۪ينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِن۪ينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَكْتَسَبُوا فَقَدْ احْتَمَلُوا بُهْتَانًا وَاِثْمًا مُب۪ينًا.
Hı.
Mümin erkekleri ve mümin kadınları işlemedikleri şeyler yüzünden incitenler bir iftira ve apaçık bir günah yüklenmişlerdir diyor.
Buna, buna işte Türkçemizde de iftirayı kullanıyoruz.
Evet.
Aynen bühtan. Bühtanı da kullanıyoruz. O beyti okumuştum değil mi? Her ne gözle baksa göz, ayinede kendin görür. Veçhini pak eyle ki mirata bühtan olmasın. Senin yüzün neyse ayna onu gösterir. Yüzünü temizle de aynaya iftira etme. Ayna benim yüzümde leke gösteriyor, halbuki benim yüzümde leke yok demeye kalkma. Şimdi müminlerin bir kısım davranışları, bir kere gizlenmesi gereken davranışlar var. Niçin araştırmaya kalkasın? Ailevi meseleler var değil mi efendim?
Evet.
Meclis sırrı diye bir şey var. İtimat buyurun. İki kardeşin kendi aralarındaki konuştukları şeyi anne babalarına söylemeleri doğru olmayabilir. O kardeş arasında sırdır. Anne, baba ve çocuklar kendi aile içerisinde bir şey konuştular. Bu ailenin sırrıdır, akrabalara iletilmez. Bu aile fertlerinden birisi, babaanne annem senin hakkında şöyle söyledi, dede babam senin hakkında şöyle söyledi demeye kalkarsa aile sırrını ifşa etmiş olur, yanlış bir şey olur. Bunlar söylenenleri naklederse, bir de söylenmeyeni naklederse, bir de yapmadığı bir şeyi isnat ederse ona da iftira diyoruz ki dinimizin şiddetle yasakladığı, büyük günahlardan kabul ettiği bir davranış. İşlenmiş fakat bilinmesini istemediği bir kusur var. Ondan bile bahsetme. Çünkü her kusurun söylenmesinde o kusurun bir reklamı vardır. İki, ifşası gereken suçlar da var mı Abdülhamit Bey? Var. Adam öğrendik ki gazı, elektriği, suyu kaçak kullanıyor.
Hmm.
Ben bunu örteyim, bunu kapatayım, bunu tecessüs etmeyeyim diyemem. Vatandaşlık görevi olarak bunu yetkililere haber vermek benim vazifemdir. Dinin de bana yüklediği bir görevdir. Bu tecessüs değildir, günah değildir.
Yani burada kul hakkını önlemek maksadıyla biz burada ifşa ediyoruz.
Ben ha ve hatta kamu diyelim ona.
Evet. Yani çünkü sadece kul hakkı değil, aynı zamanda devletin de hakkına girmiş oluyor.
Kamu hakkı, top, devletin hakkı, Bütün seksen beş milyonun hakkı. Efendim ben öğrendim ki bizim binanın altında adam uyuşturucu madde imalatı yapıyor. E şimdi ben bunun hatasını araştırmayayım, kusurunu kimse... Yok. Ha, onunla aynı çuvala girmeden, onunla dalaşmadan, onun şerrine uğramadan bildirme yolu neyse o şekilde bildirmem. Onu ifşa etmem, onu ilgililere duyurmam, onu gereken yerlere iletmem benim görevimdir. Yani burada çok böyle aman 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 kusurları araştırmayacağız, kimsenin hatasının farkına varmayacağız şeklinde davranmanın doğru olmadığına işaret etmek istiyorum. Dedik ki bir de işlenmemişse o tüm bütün bütün nedir?
İftiradır.
İftiradır, günahtır. Tecessüs ve tahassüs, durup dururken bir şeyler yakalamaya çalışmak, iftira, bühtan, açık bir günah çünkü karşıdakini incitir. Haberin ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum da Hazreti Ömer Efendimizin gece vakti bir evde içki içildiğini tespit edip içeri girdiğini söylerler.
Hı hı.
Niye Allah'ın yasakladığı bu işi yapıyorsun deyince içen demiş ki ya Ömer, ben bir haram yapıyorum, sen üç haram yaptın. Nedir? وَلَا تَجَسَّسُوا dedi.
Birbirinizin gizli hallerini araştırmayın dedi.
Araştı, gizliliğini araştırmayın dedi, araştırdın. Evime izinsiz girdin. Ve bu günahım gizli kalacağı halde bir de ifşa ettin. Açıkladın. E senin bu yaptığın benimkinin üç katı. Şimdi biz bak dışarıda içeni alamele innas dediğimiz topluma kötü örnek olacak şekilde yapılan haramları hoş göremeyiz. Onları sahibini ikaz etmek, yetkiliye haber vermek durumundayız. Ama adam gizli evinde yaptığı bir günah var. Pencereyi açalım, kapısına varalım, dinleyelim. Bunlar kesinlikle yasak davranışlardır. Topluma kötü örnek olunduğu yerde Müslümanın müdahale hakkı vardır. Çünkü Efendimiz ne buyurdu Abdülhamit Bey? Kim sizden bir, birisi bir kötülüğü görürse eliyle düzeltsin. Gücü yetmezse diliyle düzeltsin. Ona da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Ama bilsin ki bu imanın en zayıf noktasıdır. Bizim bütün üzerinde durmaya çalıştığımız şey, Bismillahirrahmanirrahim, gizli ve toplumun haberi olmadığı kusurları deşifre etmek. Bir de kulun kendisinin deşifre etmek ihtimali var.
Ne gibi?
Ee, Allah razı olsun.
Efendim, Allah'ın bildiğini kulundan ne saklayayım? Geçen üç beş arkadaş oturduk da içki içtik. Buna gerek yok kardeş.
Günaha şahit tutmaya gerek yok.
Günaha şahit tutuyorsun, tekrar söylüyorsun, iftira ediyorsun. Bir de farkında olmadan o günahın reklamını yapıyorsun. Çünkü ha Ahmet içtiğine göre ben de içebilirim diye demelerine insanların nefislerinin ağzına olta atıyorsun. Ama hangi suçun itirafı gerekir Abdülhamit Bey? Sizinle on sene ortaklık yaptım. Şimdi yaptığıma pişmanım. Sizden habersiz kasadan zaman zaman para almıştım. Ben onları hem de bugünün değeriyle iade etmeye hazırım. Hakkınızda helal etmenizi istiyorum. Ben bu hakla ahirete gitmeyi istemiyorum. Bak burada açıkça söyleyeceksin. İtiraf edeceksin. O itirafın sana yüklediği utanmaya, yere geçmeye, yüzün kızarmasına razı olacaksın. Bunlar günahın kefaretleridir.
Maddi manevi bedelini ödeyeceksin.
Bedelini ödeyeceksin. Orada şunu yapmaya kalkma. Efendim on senedir ortaklık yaptık. Belki bilmeden birbirimize hakkımız geçmiş olabilir. Bana geçen haklarını helal et, ben de sana geçen haklarımı helal edeyim diye üstü kapalı, kamuflajlı helalleşmek doğru değildir. Tekrar akılda kalsın diye özetlemek istiyorum. Kul ile Allah arasında kalmış bir günah varsa ve kul hakkı da değilse, içki içmiş olmak gibi, orucu yemiş olmak gibi, namazı kılmamış olmak gibi.
Hı hı.
Bunlar kul ile Allah arasında ve Allah hakkı. Bunların itirafı doğru değildir, gerekmez.
Müslümanın da araştırması gerekmez.
Ha öbür Müslümanın da araştırması gerekir.
Evet.
Gerekmez. Bugün peşine düşün bakayım orucu yiyecek mi yemeyecek mi? Ha aç parantez. Her olayın kendine has özellikleri var malumunuz. Ya bizim çocuk orucu tutuyorum, tutuyorum diyor ama ben şüpheliyim, sanki gizli yok. Baba bunu takip edebilir. Amca bunu takip edebilir. Onun takibi bir e, hatayı yakalayıp da onu mahcup etmek değil, bir yanlıştan kurtarmak ve doğruya ulaştırmak. Öğretmen kopya çekiliyor mu çekilmiyor mu diye araştırmasın mı? Üzerinde durmasın mı? Birisi kopya çekmeye çalışıyorsa onu yakalamasın mı? Bak bak sen ne hatasını yakaladın mı diyeceğiz biz ona. Hayır. Yanlışların yanlışlığını da önlemek için bilhassa toplumu ilgilendiren, kul hakkına giren, E, kopya çekmelerde de kul hakkı dolaylı olarak vardır. Bilhassa yarışma, yarış imtihanları müsabakalarında ve müsabakada ve yarış imtihanları var değil mi efendim?
Hı hı. Müsabakalarda.
Beş kişi giriyor, en yüksek puanı tutturan iki kişi e, içeri alınacak.
Hı hı. Evet.
E sen kopya çekersen öbür insanın hakkına girmiş olursun. Ben de farkına varırsam seni yakalarım, mahcubiyetine de bakmam, etrafta insanların içerisinde rezil olacağına da bakmam. Bu hatayı dile getiririm.
Şimdi e, hocam Kur'an-ı Kerim'deki ifadeleri dinledik.
Dinledik.
Sizlerin de e, vesilesiyle detaylandırdık. Şimdi hadis-i şeriflere geçelim. Hadis-i şeriflerde <clears throat> Riyazu Salihin'in bin beş yüz yetmiş dört nolu hadisi şerifinde Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zandan sakınınız. Çünkü zan sözlerin en yalan olanıdır. Başkalarının konuştuklarını dinlemeyin.
Hı.
Ayıplarını araştırmayın. Birbirinize karşı övünüp böbürlenmeyin. Birbirinizi kıskanmayın. Kin tutmayın.
Allah Allah.
Yüz çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları!
Kardeş olun.
Allah'ın size emrettiği gibi kardeş olun. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona haksızlık etmez. Onu yardımsız bırakmaz. Küçük görmez. Ve Peygamber Efendimiz göğsüne işaret ederek takva buradadır, takva buradadır diye buyuruyor. Ve akabinde kişiye Müslüman kardeşini hor görmesi kötülük olarak yeter. Müslümanın her şeyi, kanı, namusu ve malı Müslümana haramdır. Şüphesiz ki Allah sizin bedenlerinize, görünüşünüze ve mallarınıza değil, kalplerinize kıymet verir. Şimdi bu hadis-i şerife baktığımızda Hazreti Ebu Hureyre'nin birkaç rivayeti birleştirdiğini görüyoruz. Aslında bu da hadis literatüründe farklı bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Ve e, İmam Nevevi'nin de bunu aldığını görüyoruz. Bu konuda bir sizden e, bir açıklama bekliyorum. Bununla birlikte e, hadis-i şerife baktığımızda da hem ayeti kerime ile olan uyuşması ve Müslümanın ilk Müslümanlık anından ölümüne kadar takip etmesi gereken kırmızı çizgileri görüyoruz burada.
Efendim Allah razı olsun imkan bahşettiğiniz için. Evvela neyi görüyoruz? Kur'an sünnet bütünlüğünü görüyoruz.
Evet.
Cenab-ı Allah bir ayet inzal buyurmuş, Efendimiz onu şerh etmiş, açıklamış, hayata nasıl geçeceğini gönder- göstermiş. Bunun için Kur'an'la sünnetin arasını ayırmanın doğru olmadığını burada tekrar görmüş oluyoruz. İki, Gel de bu peygambere hayran olma, gel de bu peygambere salatu selam okuma, gel de ya Rabbi beni onun ümmetinden kıl ve şefaatine nail eyle diye dua etme. Muallimi hakiki, insanlara yol gösterici, mutluluğu, güzelliği, iyiliği tarif edici, kötülükten sakındırıcı bir peygamberimiz var. Bunun için Cenab-ı Allah'a ayrıca şükretmemiz lazım, hamd etmemiz lazım. İnsanların peygamberlere olan ihtiyaçları, öğrencilerin öğretmene olan ihtiyacı gibidir. Çocukların babaya olan ihtiyacı gibidir. Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben size göre babanız mesabesindeyim. Her hayatınızın her bölümünde nasıl davranacağınızı anlatmakla görevliyim. Ama ne oluyor size ki? Ben sizi kuşaklarınızdan tutup ateşten geriye çekmeye çalışıyorum. Siz de benim elimden kurtulup ateşe doğru gitmeye çalışıyorsunuz buyurmuş. Şimdi efendim çeşitli rivayetlerin toplanıp sanki bir hadis gibi sunulması bir hadis tekniğidir.
Evet. Hı hı.
Ve e, tatbikatta, realitede, hayata bakışta hiçbir sakıncası da yok, faydası da var. Dedikten sonra burada zan geçmiş değil mi efendim?
Evet. Zandan sakınınız.
Zannın çoğu günahtır, vebaldir. İnne ba'da zannı deyince ayet-i kerimedeki bazı kelimesi çoğu diye de tercüme edilmiş.
İthmun. Hmm.
Zannı da ikiye ayırıyoruz değerli Abdülhamit kardeşim.
Buyurun.
Hüsnü zan, sui zan.
Hmm.
Bir kişiyi biz Ramazan'da orucu yerken gördük. Ya herhalde rahatsız da onun için yiyor diye düşünmemiz hüsnü zan. Şu adama bak ya, hiçbir mazeret olmadığı halde orucunu yiyor diye düşünmemiz suizandır. Eğer onu o yanlıştan uzaklaştırma niyetimiz varsa, imkanımız varsa varıp hayrola kardeşim bir yanlışlık mı var, rahatsız mısınız, yolcu musunuz, neden böyle oldu filan demenin yollarını arayabiliriz ama durup dururken suizan etmek. Efendim son zamanlarda ha,
Şimdi e, öncelikle hocam hüsnü zan ve suizanı e, açıklıyoruz ama terimsel olarak baktığımızda suizan ve hüsnü zan nedir? Arasındaki farklar nelerdir hocam?
ha Türkçe'ye iyiye, iyiye yönelik tahminde bulunmak, kötüye yönelik tahminde bulunmak diye çevirebiliriz.
Burada hüsnü zan iyiye yönelik, suizan da kötüye yönelik.
İyiye yönelik tahminde bulunmak, suizanda kötüye yönelik tahminde bulunmak. Efendim bu, bu kadınla bu erkek şu yoldan şöyle beraber gittiler. Ha herhalde bunların arasında bir kötü şey var. Demek suizandır.
Ve delilsiz de bunu dile getirmek, başka insanlara aktarmak iftira suçuna da girer ve Müslümana yakışacak bir davranış değil. Hüsnü zan. Adam camiye girdi, oturuyor. Ya bu Allah zikri için girmiştir. Yani daha namaza da yarım saat var. Dışarıda da oturabilir. Hı hı. Allah ondan razı olsun ya. Ne kadar iyi bir davranış. Bak hüsnü zan. Ve büyüklerimiz bize ölçü koymuşlar Abdülhamit Bey. Küçükler büyüklere niye hüsnü zannedecekler? Ne güzel. Bunların ibadeti bizden daha çok. Allah bunlardan razı olurlar diye. Büyükler küçüklere nasıl hüsnü zannedecekler? Bunların günahları az. Bizim günahımız çok. Cenab-ı Allah bunlar yüzü hürmetine bizi de bağışlasın diye hüsnü zan ile muamele etmemizi. İşçi kardeşim diyecek ki Allah patronumuza daha çok versin, fabrikanın sahibine daha çok versin ki biz de işimize devam edebilelim. Patron, işin sahibi, fabrikanın sahibi, Allah bu işçilerimin sıhhatini daim eylesin. Bak bunlar çalışıyor da ben de ekmek yiyorum. <coughs> Onlarla beraber rızkımızı bu fabrikadan kazanıyoruz. İslam dikkat buyurulursa tarafları birbirlerine yaklaştırıcı hükümler koymuş.
Evet.
Çatıştırıcı, çarpıştırıcı hükümler koymamış. Şimdi haklardan hareket ederek bir kısım beyannameler yayınlanıyor. İşçi hakları, hı hı. işveren hakları, doktor hakları, hasta hakları. Bir programda söylemiştik, inşallah izleyicilerimiz de hatırlarlar. İslam'a göre ise işçi vazifeleri var, işverenin vazifeleri var. Doktorun vazifeleri var, hastanın vazifeleri var. Öğretmenin vazifeleri var, öğrencinin vazifeleri var. Amirin vazifesi var, memurun vazifesi. Haklar değil, vazifeleri ön plana çıkaralım. Vazifeler ön plana çıkınca karşıdakine de hüsnü zanneder. Bak, hüsnü zanda bulunan insanın psikolojisi düzgün olur, rahat olur. Suizanda bulunan insan kendi psikolojisini kendisi zora sokmuş olur.
Ve artık her şeyi kötüye yorarak aslında e, bir nevi e, dünyayı olumsuz görmeye başlıyor. Çok büyük bir karamsarlık buhranına düşüyor hocam.
Kötü görme melekesi kazanmış olur.
Evet.
Ona huy olarak yerleşir dediğiniz gibi. Ee, hatta o ne yapar biliyor musunuz? Şöyle baktığında gökyüzünde iki tane bulut görse eyvah felaket, bütün gök bulutla kaplı zanneder. Öyle düşünmeye başlar. Bu bulutlar bizi mahvedecek. Belki arkasından bir şey de gelebilir. Fırtınadan sonra bir yağmur gelip seller bizi götür. Dur kardeşim, ortada böyle bir şey yok.
Hüsnü zan. Ya ne güzel Cenab-ı Allah iki tane bulutu sanki bize biraz da manzara olsun diye yukarıda gezdiriyor dese hüsnü zannetmiş olur. Efendim, anne ile baba çocuğunun yaptığı bir yaramazlıktan dolayı çocuklarını çatıya hapsetmişler. Kitlemişler üstünü de cezanı çek diye. Çocuk diyormuş ki, annem babam beni o kadar çok seviyorlar ki kendilerinden yukarıya çıkardılar.